Herkese selam arklar. Bugün Shelly kupasını 500 yapacağız. Neyse başlayak.
Let's do this.
Of ya, yenildim ama iyi oldu bana çünkü başkasının hakkına girmiş ki, haha çok komik. -5 ne ak.
Let's go get him.
Tekrar gireceğiz. Evet, ben şimdi size hızlandıracağım. O Frank'in ağzına sıçmak istim. He aferin bana, al sana bir -3'te. Neyse sıkıldım, savaş topu atan biraz. Evet, ben şimdi size hızlandıracağım.
Let's do this.
Hahaha çok komik değil mi? Hehe son golü attı ve gol olmuş ki. Evet 3 kupa kaldı. Evet şimdi çift gireceğim, neden mi kaplumbağa deden, bakın kızlar hem espritüel hem de BS oynayabiliyorum. Evet ben şimdi size hızlandıracağım.
Let's go get him.
Sonunda bitti ak. Evet arklar, bu kadar uğraştım, sizce diğer karakter ne olsun yoruma yazın. Bu arada kanalıma abone olun lütfen lütfen.